İktidar kadınlara yönelik her türlü şiddet, taciz ve tecavüz olaylarında yasalarda tanıdığı esneklik ile bu olayların yaşanmasına adeta çanak tutmaktadır.
Edirne Kadın Platformu üyeleri geçtiğimiz günlerde vahşice öldürülen kadınları andı. Gerçekleştirilen basın açıklamasında Edirne Kadın Platformu adına konuşan Betül Okuyan, kadınların yaşamını güvence altına alan başta İstanbul Sözleşmesi'ni ve her türlü koruyucu uygulamayı yürürlükten kaldırarak, erkek faillere iyi hal indirimi vererek ya da tutuksuz yargılama ile erkek şiddetinin çarkını dizayn etmekten geri durmadığı sürece şiddetin önlenmesi mümkün olmayacaktır dedi.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz!
Bizler şunu iyi biliyoruz. Onlar da bilmelidir ki en demokratik hakkımız olan yaşamak ve yaşatmak için mücadelemizden asla vazgeçmeyeceğiz. Çünkü haksızlığın meşrulaştırıldığı bir yerde direnmek en temel haktır.
Erkek vuruyor, devlet koruyor. Çok basit. Eğer polis hafta sonu telefon sinyaline bakamayız deyip pazartesiye bırakmasaydı, 5 gündür kayıp olan Azra Gülendam Haytoğlu bugün hayatta olabilirdi. Eğer Ümitcan Uygun DNA örneği bulunduktan sonra Aleyna Çakır cinayetiyle ilgili tutuklansaydı, Esra Hankulu bugün hayatta olacaktı. Eğer Ümitcan Uygun Aleyna Çakır'ı bayıltana kadar şiddet uyguladığı videosunu paylaştığında işlem yapılsa, önlem alınsa Aleyna da bugün hayatta olacaktı. Eğer İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmek yerine etkin uygulasalardı bugün pek çok katledilen kadının ismini burada okumuyor olacaktık. Ama o sözleşmeyi de uygulatacağız. Hayatlarımıza da birbirimize de sahip çıkacağız. İsyandayız çünkü bir yandan ormanlarımız yanıyor, bir yandan erkek şiddeti yangın varken bile bir saniye durmuyor. Yangınla sarsılan Antalya'da Mustafa Murat Ayhan kravatının arkasına gizlenerek Azra Gülendam Haytoğlu'nu vahşice öldürebiliyor ve erkek iktidar duruşmaya gizlilik kararı getirerek katili koruyor. Azra'nın bulunmasının gecikmesinde sorumluluğu olan polisler soruşturulmuyor. Yetmiyor, katili engellemeyen polisler Ankara'da cinayete isyan eden arkadaşlarımızın eylemini engellemeye kalkıyor, saldırıyor, şiddet uyguluyor.
Kadınları değil, katilleri engelle!